Siparişimiz yükleniyor moduna geçmiş, takipçiler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız on altı bin yüz sayfayı yeniliyoruz. Takipçi sayımız on altı bin iki yüz oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok takipçi sayınızı artıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. Sitede sadece TikTok takipçi değil, TikTok izlenme hilesi, TikTok beğeni ve daha birçok kategori olacaktır. Şimdi sizlere siteyi göstereyim. Sitemizin ismi S M M takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden kolaylıkla kayıt olabiliyorsunuz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere TikTok takipçi listesi servisini göstermeden önce servisleri tanıtayım. İlk kategoride TikTok beğeni listesi servisi mevcuttur. İndirimli servisler. Kategori aşağı doğru indirdiğimizde Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri ve daha birçok servisi görebilirsiniz. Kategoriyi en alta indirdiğimizde ise üyelerimize özel ücretsiz hizmetler mevcuttur. Burada ücretsiz TikTok video izlenme servisini ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. üç de güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kartla ister havale F T ile ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bu arada bin T L ve üzeri yüklemelerinizde yüzde on beş bonus bakiye otomatik olarak hediye verilmektedir. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok takipçi servisini göstereyim. Yeni sipariş bölümüne basıyoruz. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz. Ve TikTok takipçi servisini seçiyoruz arkadaşlar. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarda istediğiniz miktara girebilirsiniz. bin adet, beş bin adet, on bin adet, yüz bin adet. Tüm takipçiler sadece bir dakika içerisinde gönderim sağlamaktadır. Şimdi sizlere TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi on altı bin yüz takipçisi var. Tüm takipçileri bu sistem sayesinde yaptım. Siz de bu kadar takipçi sayısına ulaşabilirsiniz. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz. Mev miktara yüz adet giriyoruz. Sonra sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işlem alındı. Siparişimiz yükleniyor moduna geçmiş, takipçiler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız on altı bin yüz sayfayı yeniliyoruz. Takipçi sayımız on altı bin iki yüz oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.